Değişim, kalıpları kıran cesur duruşlarla başlar.
Ben Gökçe Uğur Erinç, polimer mühendisiyim. Korsa Ar Ge'de platform liderliği yapıyorum. Şirketimizde öncü laboratuvar kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Sürekli yeni ne yaratabiliriz, ne üretebiliriz diye araştırıyoruz. Bilimle uğraşmak zor, kadınlar için kimi zaman daha da zor hale gelebiliyor. Dayanıklı olmak çok önemli. Asla pes etmeyin. Nobel alan ilk kadın bilim insanı Marie Curie'nin de dediği gibi hiçbir şeyden korkmayın, anlamaya çalışın.
Ben Ezgi Katmer. Lisede kendini nerede hayal ediyorsun diye sormuşlardı. O gün gözümde canlanan hayat tam da bugünkü hayatım. Güneş ve rüzgar enerji teknolojileriyle ilgilenmek en büyük hayalimdi. Talip oldum, kabul ettiler. Daha yirmi dört yaşındaydım. Şimdi bin megawattlık Y K iki santralleri projesinin başındayım. İsteyen, işini ve amacını kendine dert edinen, çalışan, çözüm üreten kadınlara teknoloji alanında daha çok ihtiyacımız var.
Ben Sezin Tansal.
Çimsa'ya başvurduğumda çimento sektörüne kadın almazlar denildi. İlk görüşmede işe alındım. yirmi üç yaşındaydım. Sektörün en genç kadın fabrika müdürü oldum. Potansiyelimizin farkında olmalıyız. Kimsenin düşündüğü kadar değiliz. Çok daha iyisi, en iyisiyiz. Yapabileceklerimizin sonu yok.
Ben Merve Nur Cive Kocaman. Sabancı D X'te bulut ve dijital dönüşüm servisleri lideri olarak çalışıyorum. Çevrem diyor ki biz senin ne iş yaptığını bilmiyoruz. Biz ise büyük veriyi bulut ortamına toplayıp işliyoruz. Veri her türlü insanla bağlantılı. Hayatta hep taşlar var. O taşa takılıp düşmeyi tercih etmek yerine taşa basıp bir üstünde ilerlemek olmalı seçeceğimiz yol. O taşları görün, gitmek istediğiniz yere taşların üzerine basarak ilerleyin.